Selamlar, ben Mustafa Mavili. Zaten bir kısmınız beni tanıyor. Hatta çoğunuz beni tanıyor. Ee, mezuna kalma konusunda birçoğunuzun kötü düşünceleri var. Bir kısmınız hatta saldı. Bir kısmınızla konuşmuştum çünkü. Ee, hala vaktiniz var. Salmayın. Ama mezuna kalırsanız da hayatınız bitmiyor. Yani gene çalışabiliyorsunuz ve aslında mezuna kaldığınızda çalışmanız bir tık daha olası oluyor. Çünkü okulda çalışmıyorsunuz ve eve çalışmaya çalışıyorsanız ev olmuyor yani. Okul sizi yoruyor ama e, gelişmiş burası bu arada. E, <laughs> gelişmiş. Ya bu kadar hemen hemen ama mezunlukta çalışmak düşündüğünüzden zor değil. Hatta daha fazla çalışabilmenizi de sağlıyor bu olay. Ee, ben hiç çalışmadığım kadar ilk kez hayatımda bu kadar çalışıyorum. Zaten bir kısmınız biliyor. Ben çok çalışan bir insan da değildim. Netler de onu gösteriyordu ama e, bir yandan da D M netleriyle sınav netleri orantılı değil. Yani sınavda çok kötü net yapabilirsiniz ki ben en yüksek netimi sınavda yapmıştım. Ama denemelerden altmış nete zar zor gelmiştim. Son anlardan altmış netlere gelmiştim T Y T'de. A Y T'de eksi netleri bile görüyordum. Ama A Y T'de yirmi net falan yaptım ben galiba iki bin yirmi beş A Y T'sinde. T Y T'de de altmış beş yetmiş falan yaptım. Öyle. Ee, mezunlukta erken kalkın, yani on birde falan kalkarsanız eğer gününüz bitti. Çok çalışamıyorsunuz. yedide falan kalkın, öyle çok daha rahat edersiniz ders çalışma anlamında. Çünkü sabahları daha aktif oluyorsunuz. Yani bu, bu konuda daha anlatılacak bir şey yok. Daha şansınız var, daha sınav bitmedi. Özellikle on ikiler söylüyorum bunu. Daha vaktiniz var. Ee, dedikleri gibi üç ay çok kritik ama özellikle iki hafta çok kritik. Özellikle üç ayın son iki haftası çok kritik oluyor bu konularda. Ee, on birler için de şöyle söyleyeyim. A Y T'yi boş bırakmayın. En azından fenleri bitirin. Ki yani fenler bitirebilecek konuda şu anda A Y T'de. Özellikle fizik ve biyolojisi. Kimyası tartışılır ama kimyası da yapılmayacak değil. Başka anlatılacak bir şey kalmadı. Teşekkürler.